10 numara 10 numara 10 numara.
Koş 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 koş.
<laughs> Oyunu değil. 2 saat boyunca görünmez ekran kayıt alıyormuş.
Lan bu ne, Seyit geldi arkadan.
Düşünsene Arda.
Bizim takımdan mı lan bu?
Arda. <laughs> Görünmez ekran kayıt alıyormuş 2 saat.
<laughs> Görmedim ben. Hayır, çok havalı olur öyle bir şey.
Atardım bu arada yine. Çok mistik video amına koyayım.
Aha öldürdüm. Aa, ölüyorum.
Darkingan nerede? Bu kim? Darkingan'ın arkadaşı mı?
Moments that make up a dull day.
Sikim. Amına koyayım.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar Battlefront 2'de Arda Bey var. Arda Bey nasılsınız bu arada amına koyayım?
Arda Bey çok iyi. Arda Bey öldü ya.
Arda Azyum'la Kamerazyum.
<laughs> Arda Bey GG. Arda Azim'le Kamera Azim harbiden ya. Bu ekibi kim durdurabilir lan?
Harbiden.
Kimse durduramaz.
<laughs> Kimse durdurabileceğini düşündün mü gerçekten? Darkingan burada. Hemen şuraya bir bomba sallayalım.
Yapıştır yapıştır yapıştır, füze fırlatıyor. Ama ne oluyor lan, bomba yedik hepimiz lan. Oğlum ne oluyor lan?
Çok iyi amına koyayım.
Harbiden çok iyi ya. Bizim takıma destek 10 numara değil mi yalnız?
Evet.
Koş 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 koş. Arkandayım Kamerazcığım.
Beyler koşun amına koyayım. Darkingan takip takip.
Darkın harbi bizim komutanımız, takip edeceğiz onu.
Evet evet. Şöyle bir aman oğlu bomba.
Böyle bir füze.
Aman oğlu bomba salladık.
Yandan dolaşıyorum.
Arkayı kolluyorum.
Hop öldürdüm.
Arkada kimse yok.
Arkaladım. Öldürdüm.
Tamam. Öldü. Ben öldürdüm lan falan.
<laughs> Ben öldürdüm lan.
<laughs> İkimize de gidiyor ama kill ya. Sayıyor oyun.
Lan kendimi patlatıyordum.
Kill 2 2.
Patladım.
Siktik anasını. Güzel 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 güzel.
Sıkıntı yok, özel destek geliyor şu an.
Beyler yardırın amına koyayım. Sik anasını sik sik, bu ananı sikim ölüyorum.
Yardır yardır acıma. Objektife gitmemiz gerekiyor, uçun.
Öldüm. Tamam. Darkingan nereye gidiyoruz?
Taranıyorum taranıyorum taranıyorum. Oynuyorum. Kaç.
Ananı sikim ben de ananı avradını sikim. Ben
On yandan bıçaklandım. Sansür uğraştırır ama.
çoğu evet bayağı uğraştırır, videonun sonuna kadar kontrol etmen gerekiyor.
<laughs> Aklıma şey geldi. Abbas Yanmaz'ın ev ziyareti var ya, küfür edeyim mi? Ya küfür etmeme video için yaz. Ya et lan bir şey olmaz, anasını avradını falan diye başlamışım değil mi?
Çünkü
Yok o kadar da değil falan.
arkadaşlar ben Abbas ananı Anakin Anakin.
Hop füze attım.
Ay götüm. <laughs>
<laughs> Ay götüm.
Yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ananı sikim ölüyorum. Ölüyorum.
Füze fırlatıyorum.
<laughs> Ölmek istemiyorum. Ölmedim. Şuraya bir bomba sallayasım geldi. İlla ki biri vardır yani. Yokmuş.
Oğlum havada nasıl füze yedim lan ben?
Aha.
Havada karada anladınız yani.
Bir tane eleman var.
Havada karada yaptılar bana bir şeyler.
Yediler yediler bak ananı sikeyim. Şurada adam var kenarda. Bu bizim amına koy.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Destek geliyor, destek geliyor.
Destek, büyük destek. Küçük boyla geliyormuş şimdi amına koy.
<laughs> Götür.
Anakin, Anakin, Anakin'e vuracağım diye öleceğim.
Lan bu ne, adamlar yürüyor.
Ananı sikeyim.
Tam kıçımdan kurşun yedim lan.
Ege sniper denemek lazım değil mi?
Sniper olmaz.
Ege? Evet Ege. YTTP oldu. Bam, ananı sikeyim. Amına oğlum snipercılık amına koyayım ya.
Koş koş koş. Aa kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
İyi takip etmek lazım böyle oyunları.
Aha bombayla öldürdüm. <laughs> Amına ki.
Şu kez mesela biri gelecek mi oradan? Ananı sikeyim.
<laughs> Bizim destek amına koyayım çok fena bir şey. Kendimizi öldürüyor. Lan Yağız öldü gözümün önünde. Hayır. Ben şeyle takılıyorum ya full. Paralı diyorum şey karakterler var ya direkt.
Paralı asker.
Vallahi. Paralı askeriz kardeşim. Aha.
Arda.
Çıkamıyorum hayır.
Götten yiyorum. Altı canım var amına koyayım, geliyor orası çocuk. Ananı sikeyim, arkamdan da geldi.
Aa tepeye çıktım.
Oğlum sıkıştırıp siktiler ya.
Çat. Şöyle tepeye çıktım. Tarıyorum şeyi.
Kullanılamıyor. Bunun bir skill'i var, kalkan açıyordu değil mi bu ya? Kalkan açıyordu. Ananı sikeyim. <laughs> Kalkanı bununla açıyor ha. Ama bunu yakından girince açmak lazım ya.
Füzeleniyorum.
Oha. Vuruyorum bir şeylere lan. Oo bayağı da vuruyorum. Ama bitti amına koyayım, kaç. Bomba. Bomba değilmiş, ananı sikeyim. <clears throat> Kaç tane Anakin var amına koyayım ya.
Vay gözünü severim seni. Neyi büyüten Allah'ım. Hala vay vay kurban olurum. Hey kurban.
Ben taramalıdan devam aga. En iyi taramalı oynuyorum ben. Arkingan'a ışınlandım. Ve bir bomba salladık.
Kamera tara tara tara. Füzeliyorum.
Koşuyorum, gidiyorum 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 gidiyorum.
Koş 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 arkandayım.
Pushluyoruz kardeşim. Pushladık pushladık, adam var orada. Galiba. Yokmuş.
Tamam Anakin'i öldürdüm.
Anakin ne kadar OP yalnız amına koyayım ya.
Oğlum dünyanın en iyi karakteri falan.
Aa tara tara makine tara. Füzeliyorum.
Anakin karşıda değil mi?
Evet. Yok bizden galiba.
Aa, bizde de bir tane vardı galiba.
Nasıl sizden anasını?
Go back. Evet.
Oyunda olmasam gösterirdim edit yapıyorum.
Anakini sikin, anakini anan ama. Anakin, oha. Evet, gerçekten.
Bak Alan Wake 2 yazıyorum.
<coughs>
Ha bana bu sefer oyun geldi.
Işınlan şunu amına koyayım.
Aha evet. Evet evet evet.
Ha?
Evet.
Gözükmüyor lan bende.
At pornosu.
Is unavailable diyor.
Ya oğlum. <gasps> At nasıl?
<laughs> Ameliyat şeyleri çıkıyordu bak onlar şu an çıkmıyor.
Atlar ömürleri boyunca ayakta duruyorlarmış, haberiniz var mı?
Nasıl ya yatmıyorlar mı?
Hiç yatmıyorlarmış.
Nasıl ya? Yatıyorlar oğlum.
Bildiğim benim de arkadaşım söyledi.
Yatıyorlar ya.
Yok.
Vay nasıl dinleniyor onlar?
Yani durarak.
Ha. Lan ne oluyor bu dedik? Yaz gerçek tepki verdi ama kim gaz bombası attı adamlar, adam düşürmeye kalktı.
You can join.
Yaşayacaksın oyun mu? Oyun işte böyle.
Tin, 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 tin.
Oh my god. Ama baksana.
Hadi hadi kazanacağız amına koyayım. Evet. Bakalım edit işi nasıl olacak.
Dışarıda fenası olur.
Edit yapması saracak gibime geldi ama. Ananı.
Soruyor, ben çok zevk alıyorum yani.
Öldür şunu, öldür şunu. Anakin'i yendik arkadaşlar.
Baksana.
Ha.
Ha.
Anan kim kazandı?
Biz sapladık. <laughs> Yaz çok mutlu oldu.
Evet.
Harbi hashtagleri arttır bence.
İşte 3 milyon bir şey.
Vermek gerekiyor.
Sesleri sen kendin kullanıyorsun ya. Belki sestendir.
Ha. Ben de TikTok'tan buluyorum onları ya.
PlayStation sadece oyunu kayıt alıyor değil mi?
Ya TikTok'tan bulduğun rastgele arabalar edit mi yapıyorsun anasını?
Arka planı kayıt almıyor şu anda.
Ha. Bir de şeyde Swax'tan çaldım onu. Ben zaten Swax'tan esinleniyorum yani.
Amına koyayım, aman oğlu bomba gönderdik ya.
Swax diye bir adam var.
Ha.
Oradaki insanlar öldü o kadar. İşte dünyayı robotlar böyle ele geçirecek.
Valla ben de bilmiyorum ya. Swax kullanıyor diye ben de kullanıyorum.
3. Dünya Savaşı'nı bunlar çıkartacak.
<laughs> Ne oluyor koyayım? <laughs> Yağız ne oluyor Yağız, iyi misin? Oğlum robotlar şaka maka Angut'a benziyor ya.
Baksana tipler amına koyayım. Yağız neredesin? Beni görmen.
Darking Darkingan'la beraberim.
Baba Yağız arkana baksana. Tam bir angut değil miyim?
Evet. <laughs> Çok iyi amına koyayım.
Lan.
Kaçamadım amına koyayım. Bu ne oğlum, bebek oldum ha, bebek değilmiş.
Götoş bir robot var.
<laughs> Bebek zannettim ben bunu.
Yağız top oldu.
Neredesin? Oha.
Top.
<laughs> Bunu sis attım. Kılıç çekiyor. Çok iyi.
Oğlum bu top olma şeyini alamıyorum ama.
<coughs> Aha adam var. Amına koy. Ben var ya kardeşim bildiğimden gidiyorum. Taramalı. Bam güm bam güm.
Pompei diye bir volkan patlamış Pompei'de.
<clears throat> Evet.
İtalya'da bir yer.
Çok ya bok gibi attık amına koyayım ya.
Milattan önce 80 yılında. Pardon.
Oha.
Milattan önce değil 580 yılında.
<clears throat>
16 bin kişi ölmüş o dönemde.
Oha.
Sen mesela evinde oturuyorsun ya.
Ha.
Volkan patlıyor, senin evin yıkılıyor. Hayatta kalsan bile dışarı çıktığında dışarıdaki volkanın yaydığı sıcak buhar yüzünden ölüyormuşsun gene yanıp.
Ne oluyor amına koyayım? Aha. Top olan adam mı bu?
Ölürsün abi ama. Patladık ama.
Aha top oldum.
Ha top oldu.
Arda onlar harca dur. Kareye bas kareye.
Karey mi?
Arda geliyorum. Arda.
Geçti geçti.
Arda.
Neredesin?
Ah Arda. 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 <laughs> Amına ki. Ne koyayım ya. Kaçtı. Öldü.
Aa vuruldum.
Güzel. Kaç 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 kaç. Buna koyacağım kaç. Nerede?
Onlar harcama Arda.
Harcı mıyım?
Harcama, biriktir, Anakin falan ol anasını.
Bizim bir tane. Evet çok iyi abi.
Bu ne lan? Ha bu cam basıyor.
Gidiyor amına koyayım. Oh birini öldürdüler amına koyayım. Ne oluyor ya, göremiyorum. Ha.
Kıza kendimi kaptırdım.
Böyle
Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan.
Don. Düştüm mü balkondan?
Dan. Balkondan düştüm. Seyit niye bakmıyor snaplere?
TV vurduruyormuş öyle haberler.
Adam yok amına koyayım ha. Bir kere de çok hareketli ya.
Seyirci ne yapıyor olabilir?
Şeyle G'li Keyboard.
Bebek Dark ay şey. <laughs> Bebek Anakin.
Bebek Darking An. Aa!
Bebek Anakin.
Bebek Anakin.
<laughs> Bebek ana.
Arda bak dur. Oğlum dur yuvarlığa bas doğma.
Of şu karizmaya bak. Gerçek savaş.
Allah Allah.
Ananı sikeyim ya.
Gerçek bir savaş.
Gerçekten.
Ya sen FPS'te mi oynuyorsun yoksa dışarıda dış kamerada mı oynuyorsun?
Dış kamera.
Oyunu çok garip. FPS'ye geçmek için şey yapman gerekiyor ayarları.
Dış kamera daha karlı amına koyayım ya, yandan bakıyorsun.
Evet dış kamera daha iyi. Ben arada öyle zevkini bir FPS alıyorum.
Hayır ben hayır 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 hayır.
Tara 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 tara.
Hayır hayır. Bir yanlışlık var.
Oha amına koy. Hadi bakalım.
Ben yarın bir GTA RP kliplerini editlemem lazım.
Neler oluyor burada?
Yarın benim bir edit işim var yaz.
Bu ne amına koyayım? Ha?
Sen edit ne zaman yaparsın?
Ben bakacağım.
Ben de bir GTA kliplerini
Ha? Olabilir olabilir.
Ha.
Ne varmış? Bak böyle yapacaksın abi işte. Bak küçücük yaz. Ben yani bunu çözerken orayı görmüyorum bile.
Wow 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 wow. Çekeceksiniz. Ananı sikeyim. Öl öl. Ananı sikeyim.
Jacksons.
Rakam diyor arkadaşlar bakın. 45 diyoruz. Burası da 24 geliyor.
Ölmedi. Ölmedi.
69. Bunları kaldır.
Ölmedi amına koyayım ya galiba. O eleman ölmedi ya.
Hop çat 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 çat.
Ölse asist falan yazardı. Burada amına koyayım.
İki en büyük
Bak beni sinirlendirme. Atlarım uçağa gelirim seni orada bulurum bak. Çok çok sinirliyim. Atlarım uçağa gelir seni orada bulurum.
değer.
Oros. Ama siz ninja. Geldim.
Geldin mi?
Ananı sikeyim bomba.
Gelmedi.
Lan bomba. Uf, kaçtı.
Ben kaçamadım.
Aa lan kamera acaba öldün mü lan?
Elektrikleniyorum.
Ha burada. Hazır mısın? Gir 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 gir.
Hazırım. <laughs> Bomba. Ananı sikeyim. <laughs> Şuraya. Oha.
Hop taktik sağ bomba attık.
Şişeyi dik durdurur gibi amına koyayım, şeyin köşesinde durdurdum bombayı.
Giriyoruz.
Birbirinden farklı 3 rakam.
Aa minigun'ı çektim.
Çok iyi.
Toplamın en küçük değeri.
Ya amına koyayım adam pusmuş. Amına koyayım ha. Oğlum bu oyunda pusmak ne lan orospu çocuğu?
0, 1, 2 olur o zaman. Burası 3 olur.
Bebek misin?
Tara tara tara.
<laughs> Amına koyayım.
Minigun'ı çektim var ya ortalığın amına koyacağım şimdi.
Oh, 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 oh.
Allah.
Adı Babik'le
Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Heh, tamam.
Güzel.
Düştüm balkondan.
Güzel.
Aa! Oğlum çıktığım gibi öldüm lan.
balkondan. Hayır, 7 çarpı 0 diyeceğiz. Burası A.
Lan sağ.
Şimdi 0 artı 7 çarpı 0 yani 0 artı Artı 4 çarpı 1 olması lazım buna. Daha küçük bir şey var mı? Farklı rakam diyor. 1, 4
Adam var. Ananı sikeyim, 1000 tane adam var.
eşittir 3 oluyor.
Bildirimi çekiyorum.
Öl amına korum. Geber lan piç. Öleceğim.
Aha 4000 şeyim olmuş.
Ölmeyeceğim.
Bu alan 2000 açık değil mi ya?
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Biliyorum. Biliyorum ölmedim. Ananı sikeyim, biri var. Biri var. Kanka ben buradan bir topuk. Ha, kazandık mı? Oh kolaydı.
Kazandık işte. Yaz hemen GG, hemen GG, hemen GG. Bizim ilk 5'te yokuz her zamanki gibi.
Oğlum ben sonlardayımdır kesin amına koyayım.
Alıştık hocam.
Arda ben senin bir üstündeyim.
Ama bak adam da GG yapmaya başladı.
Sen benim bir altımdasın. Bak biz ikimiz en alttan 3'teyiz amına koyayım, öyle söyleyeyim. <laughs>
İşte bak bu da bir yetenek. Herkes yapamaz.
Tabi tabi tabi. Yanlışlıkla quit atıyordum yine. Düştüm balkondan.
A, C, C, B.
Balkondan düşmeyin sakın, çok tehlikeli. Ölebilirsiniz yani.
Tehlikeli.
Sağ olasın bu bilgi için. Dikkat edeceğim yani bir dahakine yaz.
Çakallar çukallar konuşuyor.
Dikkat et, dikkat et.
Çakallar, çakallar, çak.
Aman.
B.
Yaz bak sen çok agresif yazıyorsun he.
<laughs> Ne oldu?
And this match okay. Bir de virgüllere falan da koyuyor. Oğlum Yağız'ın İngilizce harbi çok iyi.
<laughs> Siktir git.
Yağız diyorum Ege.
Ha.
Bak Yağız virgüllere falan soru işaretlerinin hepsine çok dikkat ediyor bak ya adam yazarken.
Siktir git. Bak.
Adam çok böyle profesyonel konuşuyor İngilizce. Bak büyük harfler, virgüller, soru işaretleri falan. Adamın İngilizce on numara. Öğren Ege bak bunlara ha.
Tamam.
Adamdaki şeyleri görüyorsun. Adam senin gibi böyle düz yazmıyor.
Monitöre tükürdük amına koyayım ya.
Adam virgüllere her şeye dikkat ediyor. Hemen böyle bir lokma su falan değil mi böyle? Şişe bitiriyorsun. Ben
<laughs>